Hazreti Behlül, Harun Reşid'in evinin önüne oturmuş, yere resim çiziyor. Gelmiş Harun Reşit, ne yapıyorsun sen orada? Ev yapıyorum. Bak bir de ev yapıyormuş. Yere çizilen resime evim ev mi diyorsun dedi. Öyle deme dedi Harun dedi. Bakarsın bir müşteri çıkar dedi. Hele bir inşaatı bitirelim. <laughs> Harun şaşırdı yani işte her işi garip bunun da dedi yani. Ne desen işte boş çıkıyor. Hanımı pencereden seyrediyor manzarayı ve farklı düşünüyor. Diyor ki, valla bu Behlül'dür, boş işi olmaz. Bir demek istediği vardır. Harun yanılıyor. İşi anlamadı. Behlül, o ev satılık mı dedi. Behlül, abla satılık dedi. Kaça dedi bu ev? Bir kuruş dedi ablacığım. Sakız vermezler ya. O adam ev satıyor. Aldı bir kuruşu, cebine koydu. Hayırlı olsun abla, ev senin dedi. Projeden satış. Yerdeki resmi sildi tabii artık. Satış bitti ya. Gerek yok. Harun da kenardan bak, hanım da uydu diyor ona diyor. Yani deli birdi iki oldu. Fakat o gece rüyasında pişman oluyor. Çünkü cennette gezdiriyorlar Harun Reşit merhumu. Bir köşkün önüne geliyor ki nefesi kesiliyor. Allah Allah, o kadar güzel ki köşk. Harun'un dili tutuluyor. Kim kazandı bunu diyor. Bu köşkü, bu nimeti kim nasıl kazandı Allah aşkına diyor. <laughs> Rehber diyor ki senin hanımın bu, Behlül'den aldı. <laughs> Eyvah diyor. Uyanıyor tabii dehşetle, eyvah diyor. Hanımı biz akılsız zannettik, akılsız biz çıktık. O anladı, biz anlamadık. Şimdi ben bu rüyamı söylesem bir kere hanım beni tefe koyar. Rezil olurum. Milletin içine çıkamam. İyisi mi ben rüyamı gizleyeyim de. Fakat takip edelim, bu evden satılırsa bir tane daha alalım. Ev güzel çünkü. Baktı ki ertesi gün gene ev yapıyor Behlül, işleri iyi nasıl olsa TOKİ. <laughs> Yap sat. <laughs> Gene mi ev yapıyorsun dedi. Evet dedi Harun. Bu ev, bu da satılık mı? Tabii dedi. Bana sat dedi, hay hay. Kaç para? 50.000 altın. Ya hazineyi sarsacak bir rakam bu şimdi. Dün bir kuruşa ev sattın, bize gelince 50.000 altın diyorsun. Ne iş dedi. <laughs> Harun, dünkü müşteri malı görmeden aldı dedi. Dünkü müşteri malı görmeden aldı.